Çok garip abi işte olaya ne tarafından baktığınla ilgili yani. Bu adamdan bu parçayı dinleyebiliyorsun şu an. Al.
Ses kaydıyla bir şeyler söyleteceğiz ve şarkı söyleteceğiz abi.
Yok ya.
İçerisinde birden
Bak linkini atayım da gerçi attı olmuş ama dinlemek isteyenler dinlerler.
fazla bilgi olacak ama bu videoda modellenmiş sesler kullanacağız. Eğer ki bir
Burada benim sesimi kullanarak bir şeyler yapmış da ona bakacağım.
arkadaşınızın sesini kullanıp onu troll için veya başka malzemeler için kullanmak isterseniz bir ses nasıl klonlanır, bu bambaşka bir eğitim olur. Bunun için atıyorum 30.000 like atarsınız bu videoya.
Lan şimdi küfür edeceğim.
Çünkü izlenecek bir içerik bu. Bir sesi nasıl klonlarız? Bu biraz daha meşakkatli bir yol. Onu öğreniriz efendim. Bilgisayara geçiyoruz bropala. Şimdi Google'a RVC GUI yazdık. RVC GUI.
RVC GUI'miş.
En başta GitHub çıkıyor zaten. Aşağıya linkini de bırakırım. Burada Releases bölümüne tıkladığımızda zaten görebiliriz. Bak Windows Package diyor. Ne diyor? İşte en son 25 Mayıs'ta güncellenmiş.
Tamam, programımız bu.
En son Şimdi zip dosyası açılana kadar da bakalım. Burada zaten sizde bilgiler veriliyor. <laughs> Test edilmedi falan diyor. Aslında biraz garip bunlar ama. Neyse, ekran kartınızı kullanan bir yapay zeka modeli yine de hızlı çalıştığını düşünüyorum. Bilmiyorum benim bilgisayarım iyi diye mi? Ama hızlı çalışıyor. O gözlüğümü bir sileyim. Oh be. Şimdi burada RVC GUI package diyor. Klasörün içine tıklıyorum. Bilgisayar böyle traktöre döndü. Şimdi bu bayağı kanser edici biçimde çalışıyor.
Allah Allah ya.
Yani içerisinde böyle dosyalar var. Biz bunu şöyle yapacağız. Dosyamıza sağ tıklayacağız.
Bu kısımlara bakarsınız siz.
Zip.
Hani programın nasıl kullanıldığı ile ilgili yorumlara.
Biz başka sesler kullanmak istiyoruz. Türk insanların seslerini kullanmak istiyoruz. Ehab diye bir şey bak. Şimdi burada vokal modelleri diyor işte. Voice models diyor. Burada bir sürü model var. Yani herkes bir şeyler çıkarmış çıkarmış yüklemiş.
Ne bu?
Biz buraya Türk yazacağız ve enter'a basacağız. Türk. Ne diyor? <laughs> Mabel Matiz, Turkish Singer, işte Ümit Özdağ, siyasetçi, işte Recep İvedik, Hazal Kaya, Simge Sağın vesaire vesaire. Lucifer Michelson falan var da Kılıçdaroğlu'nun üzerine tıkladığımızda mesela diyor ki Kılıçdaroğlu'nu buradan indirebilirsin diyor.
Kankim.
İnsanlar da burada zaten ses örnekleri bırakmış bak.
Bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi?
<laughs> Böyle bir şey atmış.
Bu kapıda gelin arabası olacaksın. Sorup soruşturup, bulup buluşturup.
Yani güzel modellenmiş gibi gözüküyor abi. İstersek buraya mesela Elraenn yazalım. Elraenn'in de mesela böyle bir klonu var.
Sesinizin daha iyi olmasını istiyorsanız yani
Mesela Elraenn'in daha iyi modellenmiş bence. Daha kusursuz görünüyor. Buradan da tıklayıp indirebilirsiniz. Sonra zip dosyaları inecek. Güzel. Bunları import model from zip diyor. Buna tıklıyorsun. Elimde Elraenn zipi var. Bir de Kemal Dede zipi var. Böyle yüklemiş.
Buradan Elraenn zipini iki kere tıklıyorsun. Kemal Dede zipini iki kere tıklıyorsun ve model import edilmiş oluyor. Ben daha öncesinde zaten Ahmet Kaya ve Müslüm Gürses'i de yüklemiştim. Bunları beğenmedim açıkçası. Kendim modellesem daha iyi modellerim gibi düşünüyorum ama sonuç olarak çok fazla data vermeniz gerekiyor abi. Burada Elraenn'i seçip Elraenn'e bir şarkı söyletmek istiyoruz. Şimdi bunun için Elraenn için bir audio file istiyor. Şimdi kanka ben burada başka bir şey öğreteceğim sana. Elraenn'e No 1'in bir şarkısını söyleteceğim. Ben No 1'in Beni Duy şarkısını acayip beğeniyorum.
Gece eve gelemeyen adamlardan, serserileri seven kadınlardan.
Bunu indiriyorum. MP3 olarak indirdim. Sonra vocalremover.org.
Tamam.
Bunu ta askere gitmeden önce
Bu şey arkadaki vokalle sesi ayırıyor burada ilk başta.
sizlere anlatmıştım bu siteyi. 2 yıl falan oldu herhalde.
Ama ben de battı çoktan masal gibi.
Browse My Files bölümüne tıklıyorsun. Ve dosyamızı seçtik, yükledik. Şu an kopyalıyor. İşleniyor diyor. Yaklaşık 1 dakika falan sürüyor ve AI process diyor.
Videonun adı ne? Yapay zeka korkunç bir hale geldi. Al atayım.
Yani güzel çalışan
Geçen gün çok soruyordunuz bunu nasıl yapıyorlar, nasıl yapıyorlar diye de ben de denk geldim, izliyoruz işte, ben de merak ettim.
bir site. Bunun gibi başka sitelerde var. La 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 diye bir site falan vardı işte. Bununla yani Vocal Remover Free falan yazın Google abi. Bunun gibi
Tuğkan bu kadar uğraşacakları senden güzel rica etseler sen zaten söylerdin. Evet, şimdi ben ne yapıyorum? İnsanlar bunu yapıyor yapıyor. Hepinizin kulağına bunlar tanımlanacak. Boktan o halleri. Ben bir gün bir çıkartacağım parçaları gerçek sesimle. Diyeceksiniz ki wow amına koyayım diyeceksiniz. İşte o taktik bekliyorum şimdi.
bir tonla site çıkacak. Ne işe yarıyor bu siteler görelim. Mesela diyor ki müzik ve vokal. İkisini de kapattım. Play'e bastım, hiçbir şey çalmayacak. Sonra müziği açtım. Sadece altyapı çalıyor.
Oğlum sırf bile şu bilgi bile çok iyi lan. Ben bazen karaoke falan yapmak istediğimiz durumlarda nasıl bulacağım lan ben bunu diyordum. Bak güzel bir yöntem.
Müziği kıstım. Hatta çalarken müziği kısıp vokali açayım.
Balıklardan, gece eve gelemeyen adamlardan, serserileri seven.
Harika. Şimdi geliyoruz. Burada formatı MP3 yapalım.
Oha çok iyiymiş lan.
MP3 yeterli. Save dedik. Vokal dedik, indirdik.
Wow.
Elraenn için vokal dedik. Bir de müzik diyelim. Elraenn için vokal, Elraenn için müzik dedik. Programımıza dönüyoruz. Bak şimdi burada audio file'ı yükle diyor. Diyor ki dönüştürmek istediğin sesi bak. Elraenn söyleyecek. Elraenn neyi söylesin? Sen bir ses kaydı da verebilirsin ama ben buraya sadece No 1'in vokaline vereceğim. Elraenn için vokal dedik. Tamam, diyor ki hangi formatta, hangi metotta yapsın bunu. Burada Harvest ve Creep'i ben sanırım en başarılıları olarak buldum. Creep sadece daha az kastı bilgisayarımı. Bu yüzden aşağı yukarı aynı kalitede çıkardığı için Creep'i biraz daha mantıklı buldum. Ama Harvest'ta belki başka seslerde daha güzel sonuçlar verebilir.
Harvest çok güzel ya.
Buna şimdi Creep dedik. Altta Creep Hop 128 olarak kalıyor.
Şuradaki değerler.
Pitch diye bir şey var.
Senin Allah belanı vermesin. Zıkkımın kökünü yiyesin.
Alizade'nin bir vokalini aldım. Bu bir kadın vokali. Sen bunu Elraenn'e söyletmek istiyorsun. Yani bir kadın vokalini erkeğe söyletmek istiyorsan burada pitch bölümünü eksi 12'ye çeviriyorsun.
O yemez.
Tam tersi oldu. Alizade'nin vokalini klonladın. Ama sen atıyorum Ahmet Kaya'nın şarkısını Alizade'ye söyletmek istiyorsun. Burada artı 12 yapıyorsun. Yani tam tersi işlem. Biz burada herhangi bir artı eksi yapmayacağız. Çünkü No 1 erkek, Elraenn erkek.
Allah Allah.
Burada pitch'i 0 olarak bırakıyoruz. Sonra convert dedikten sonra hızlıca diyor ki işte convert ediliyor. Bakalım yani yaklaşık 5-10 saniyede bizim bu işlemimizi tamamlayacak.
Saynacığım 60. ayın hayırlı olsun kardeşim.
Zaten aşağıda da yazıyor bak, bitti zaten. Harvest and Creep diyor, en kalitelileridir diyor ama daha yavaş metotlardır diyor. Diyor ve PM de diyor ki işte daha hafif ve hızlı metotlardır ama daha düşük kalitelilerdir diyor. Burada
Abi yanına böyle bir adam alacaksın iş ortaklığı olarak sosyal medya için sırtın yere gelmez. Bu adamlar her şeyi biliyorlar. Bazen açıp Reels'lardan bakıyorum Instagram'da full önüme düşüyor. O kadar çok güzel bilgiler veriyorlar ki kaydetmeye, yani kaydettiğim zaman da dönüp bakma huyum yok benim. Şey yapıyorum. SS alıyorum. <laughs>
tips olarak, trickler yani ipuçları olarak yazmış. Burada output path olarak da yani çıkış yolu olarak da yine aynı yeri gösterdi.
Çok çünkü faydalı bilgi var.
Elraenn için vokal RVC1 dosyası diyor. Aha da bu. Dinleyelim.
Hayat var dediğin sokaklardan, havada geberen martılar.
<laughs> Çok iyi. Tamam, çok başarılı. Şimdi müziği de
Bir götüm götüm bir utanma geliyor bana. <laughs> Niyeyse yapay dostum bir utanma geliyor.
indirdik. Geliyoruz. Herhangi bir program. Premiere olur, DaVinci olur, bir şey olur, zırt zibil. Adobe Audition'ı açtık. Birinci kanala Elraenn için müzik dedik ya, altyapıyı indirdik ya siteden kanki. Altyapıyı atıyorsun. Birinci kanalda altyapımız var. İkinci kanalda Elraenn için vokal var. Bu No 1'in attığımızda, şarkıyı çaldığımızda
Serserileri seven kadınlardan.
No 1 çalacak haliyle biz Elraenn'in çalmasını istiyoruz.
<laughs> Tamam.
Elraenn'i de üçüncü kanala atalım. Şimdi bak, bu da Elraenn.
Sokaklardan.
Şimdi bunu silelim ya, No 1'i.
Sil şimdi onu. Heh.
Baştan aşağı bir dinletelim.
Serserileri seven kadınlardan, beni duy geride kalanlardan.
İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi Elraenn konusunu anladık değil mi? İlk önce şarkıyla beat ayırdık. Sonra vokalimizi Elraenn'e söylettik.
Ne rahat iş ya.
Altyapıyla yani beatle Elraenn'i birleştirdik. Bu kadar. Sadece minimal. Bu
Kordilan tam rap piyasasına girmeyi düşünüyordun, al amına koyayım şimdi. Herkes rapçi.
kadar. Peki Kılıçdaroğlu'nun sesine bir şey söyletmek istersek ne yapıyoruz? Çok basit. Ya bak normalde site. Hadi siteden çıkmayalım. Recorder. Yes de yes. Diyor ki ses kaydetmek ister misin? Tabii ki isterim. Şimdi record'a basalım.
<laughs> Bak bu da çok iyi işte.
Sesimizi kaydedelim. Merhabalar.
Ya, bu aslında iyi de değil.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Bu çok boktan bir şey de hadi bakalım.
Merhabalar. Ben Kemal Kılıçdaroğlu. Merhabalar. Ben Kemal Kılıçdaroğlu. En sevdiğim YouTuber Onur Naci Öztürkler. Vallahi de billahi de Öztürkler. Buradayım be buradayım. Onur Naci Öztürkler izliyorum. Başka da ne diyelim? Bana sürekli istifa diyorlar. Ben niye istifa edeyim canım? Fatih Terim istifa etsin. Böyle saçmaladık. Hayır, okey. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu bunu söyletmek istiyoruz.
Merhabalar, ben Kemal Kılıçdaroğlu. Merhabalar, ben Kemal Kılıçdaroğlu. İlk başta yüksek alçak söyledim. Sadece şunu anlamaya çalışıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun modellenmiş sesine hangisi daha fazla uyacak? MP3 olarak kaydet dedim. Kemal ses yazdı. Şimdi geliyoruz. Browse Kemal sesi attık.
Ses tonu da çok önemli.
Buradan da Kemal Dede isimli ses seçiyoruz. Ben yazmadım. Modelleyen öyle yazmış abi. Sonra siyasi olmasın. Pitch olarak 0. Çünkü benim sesim erkek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sesi erkek. Convert dedim ve hızlıca şimdi convert ediyor.
Merhabalar, ben Kemal Kılıçdaroğlu. Merhabalar, ben Kemal Kılıçdaroğlu. Merhabalar, ben Kemal Kılıçdaroğlu.
İlk de bak, üçüncü de mesela kötü olmuş.
En sevdiğim YouTuber Onur Naci Öztürkler.
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım ya.
Vallahi de billahi de Öztürkler. Buradayım be buradayım. Onur Naci Öztürkler izliyorum.
Onu bazı...
En sevdiğim YouTuber. Başka da ne diyelim? Bana sürekli istifa diyorlar. Ben niye istifa edeyim canım? Fatih Terim istifa etsin. Böyle saçmaladık.
<laughs> Ya çok güzel oldu aslında var ya, biraz
<laughs> Vay amına koyayım ya.
daha şimdi ben enerjik söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu 75-78 yaşında bilmiyorum bir adam yani. Ha, onun enerjisinde de söylesem kendi sesimi inanılmaz bir sonuç çıkabilir gerçekten. Çok eğlenceli. Dediğim gibi biraz tehlikeli.
<laughs> Biraz tehlikeli. Ya. Ve ben bu tehlikeyi öğretmek için elimden geleni yapıyorum. <laughs> Gerçi ne zaten öğrenilecek yani.
Ama sizler için yapay zekaya ses klonlamayı bu şekilde öğretmiş oldum. Çok basit değil mi kanka? Onur Naci Öztürkler böyle şeyleri basit anlatmaz mı kardeşim? Senin Onur
Senin